Hayırlı akşamlar hocam.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bu, hoş bulduk.
Ee, yayın tam dokuzda başlayacak. Arkadaşların katılımını bekliyoruz. Ee, YouTube üstünden yayınlamak için yayını kayda alıyoruz. Bunu bilgilendirmek istedim. Ee, eğer sizler için de uygun olursa kameralarınızı açmak isterseniz müsait olan arkadaşlardan e, kameralarını açmalarını rica ediyoruz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olduğunda da e, saygı çerçevesi içinde her an sorabilirsiniz. E, isterseniz chat'e yazabilirsiniz. İsterseniz moderatör arkadaşımız Esra Doğan'a sorabilirsiniz. E, sunumu ben gerçekleştireceğim. E, sizlerden birkaç dakika daha anlayış istiyorum. Hani katılım e, gösteren arkadaşlarımız var. E, hani kaçırmamalarının adına e, onlar için birkaç dakika daha bekliyoruz. E, en geç e, dokuzu beş geçe başlamış olacağız. Esra merhaba. İstersen sen açılış yapabilirsin. E, başlamış oluruz.
Tabii ki. Tamam. Değerli arkadaşlar, gününüzü, saatinizi bize ayırıp katıldığınız için memnun olduk. Hepiniz hoş geldiniz. Sosyologlar Konuşuyor serimizin ikinci konuğu Rahime Coşkunlu. Bildiğiniz üzere Sosyologların Mücadele Platformu olarak bu serimizin ikincisini gerçekleştiriyoruz. Ve konumuz gelişmekte olan ülkeler ekseninde Türkiye'de beyin göçü. Yayınımız YouTube üzerinden <laughs> yayınlanacaktır. Bilginiz olsun. Rahime Hocam, buyurun.
Merhabalar. Öncelikle ben de hepinize vakit ayırıp geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, bir yandan yayına katılımcıları alıyorum e, ve yayını kaydediyorum. Hani e, sunumu da gerçekleştirdiğim için bu konuda biraz anlayışınızı rica ediyorum. Hani bir sürçülisan edersek şimdiden affola. E, ben gelişmekte olan ülkeler e, ekseninde Türkiye'de beyin göçü olgusunu ele alıyorum. E, bu konuyu seçme nedenlerimi size açıklamak istiyorum öncelikle. E, güncel bu konu oluşunun yanı sıra e, rakamlarla ortaya çıkan bir gerçek ki genç nüfusu, genç nüfusuyla dikkat çeken Türkiye'de beyin göçü olgusu ciddi şekilde artış gösteriyor. Bunun nedenlerini e, toplumsal, siyasal, ekonomik E, birçok nedeni var. Bu çoklu nedenleri hep birlikte analiz edebilmek, gerçek nedenleri e, şeffaf şekilde ortaya koyabilmek, e, buna bir, bir nebze de olsa çözüm sunabilmek. E, bunu yaparken bilimsel zeminde e, saha araştırmalarıyla ve literatürdeki farklı kaynakları tarayarak bir yol haritası oluşturdum. Araştırmayı iki bin yirmi bir yılı içinde Şubat ayında e, ve Haziran ayı içinde gerçekleştirdim. Farklı üniversitelerden, farklı bölümlerden, farklı dünya görüşünden, farklı yaşam tarzından e, insanlarla görüştüm ve e, bu çeşitlilik aslında Türkiye ortalamasını yakalamak açısından ve e, çoklu nedenleri görebilmek açısından e, önemli oldu. İlk olarak göç tanımıyla, sonra beyin göçü tanımının kendi içinde nasıl ayrıştığıyla, e, gelişmekte olan ülkelerdeki e, bu insan gücünün, bu beyin gücünün e, neden başka ülkelere yöneldiği gerçeğiyle ve sonrasında Türkiye'nin kendi iç dinamikleriyle beyin göçünün ilişkisini ele alacağız. Ve bunu yaparken de e, Tanzimat devrinden Cumhuriyet devrine aslında beyin göçünün e, bizim için yeni bir şey olmadığını, tarihsel bir zemini olduğu gerçeğini de ortaya koyacağız. E, bilindiği üzere göç e, geçici ya da kalıcı nedenlerle, siyasal, toplumsal, ekonomik birçok nedenin e, iç içe geçirdiği, e, misafir toplumla ev sahibi, ev sahibi toplum arasında karşılıklı bir etkileşimin e, cereyan ettiği bir süreç ve hani coğrafi nedenlerle gerçekleşen ilkel göçler, e, zorunlu nedenlerle gerçekleşen, hani yani savaş gibi zorunlu nedenlerle gerçekleşen kitlesel göçler, e, daha iyi bir yaşam kurma isteğiyle gerçekleşen bireysel göçler olmak üzere kendi içinde farklılık arz ediyor. Bu açıdan e, göç, göçmenlik üzerine birçok tanım var. Hani şartlı mültecilik, göçmenlik, bunlar çok farklı statülere e, denk düşüyor. E, şu, ben araştırmamı yaparken muhataplarıma beyin göçü kavramsallaştırmasından çok başka bir ülkede gelecek kurma fikriniz nedir sorusunu merkeze alarak e, yaklaştım. Bunun nedeni de beyin göçünün e, olumsuz bir çağrışımı var bilindiği üzere. E, bunu hani direkt böyle bir e, yargı bildirerek araştırmaya başlamanın doğru olmadığını düşündüm. E, çünkü başka bir ülkede gelecek kurma fikri e, dünya üstünde yaşayan herkesin en başta doğal hakkıdır. Kaldı ki beyin göçü tanımları içinde insani ve milliyetçi tanımlar vardır. İnsani tanım e, bilimin evrensel olduğunu, herkesin e, istediği yerde bunu gerçekleştirebileceğini söylüyor. Milliyetçi tanım ise şöyle bir bakış getiriyor. Gelişmekte olan ülkeler e, kalkınabilmek için kalifiye elemanlara ihtiyaç duyarlar. Yani eğitimli gençlere, eğitimli nesillere ihtiyaç duyarlar. Bu açıdan o gençlerin e, yaşadığı imkansızlıklardan ya da çeşitli zorluklardan ötürü başka bir ülkede gelecek kurması e, kendi ülkesi açısından, ülkenin gelişmesi açısından olumsuz bir e, nedendir. Hani milliyetçi bakışta bunu söylüyor. E, bu açıdan e, benim görüştüğüm insanların e, dünya görüşlerindeki e, farklılık da verdikleri yanıtlarda da etkili oldu. Örneğin kimisi sadece eğitim amaçlı gitmek istediğini ama sonrasında dönmek istediğini söyledi. E, bunu da Atatürk'ün e, Sadi Irmak'a yazdığı bir mektup vardır. E, sizi bir kıvılcım olarak yolluyorum, bir alev topu olarak geri gelmenizi istiyorum diye. Sadi Irmak da şöyle bir yanıt verir. E, gel, e, gel de gitme, git de dönme, dönme bu ülke, dönme de bu ülke için canını verme diye ve hani aldığı eğitimi ülkesinde uygulayarak, e, o eğitimi ülkesine taşıyarak e, ülkede bilimsel gelişimin e, seyrine katkı verir. Ama herkes bu bakışta olmayabilir. Kaldı ki e, yapılan araştırmalar da bunu doğruluyor. E, altmışlı yıllarda beyin göçü akademide ve siyasette popülerleşmeye başlıyor. Ama kökenine baktığınızda ta Tanzimat devrinde e, Osmanlı modernleşmesine değindiğimizde, yani savaş kayıpları, toprak kayıpları, e, ordunun modernleşmesini beraberinde getiriyor. İşte Tophane'de, Harbiye'de, mühendishanede e, yurt dışına öğrenciler yollanıyor ve onların aldıkları eğitimi bir yerde e, burada uygulamaları bekleniyor. Bu kimi yerde sonuç veriyor, kimi yerde vermiyor. Ama yani bu beyin göçü olgusunun aslında bizim için yeni olmadığını, e, ta iki yüz yıllık bir geçmişi olduğunu e, ve zamanla izlenen politikalarla çek, e, siyasi dönemlerin e, çeşitlenmesiyle birlikte herhangi bir akışı olmadan sadece hani suret değiştirerek devam ettiği gerçeğini ortaya koyuyor. E, şöyle bir farklılık var. bin dokuz yüz seksen sonrası artık Soğuk Savaş e, sonlarına doğru yaklaştığımız dönemde e, komünizmin politik bir tehdit olarak algılanışı, eksik tüketim krizine çözüm bulunmak istenişi ve emekçi sınıfların direnişi altında e, Keynesçi dönemde elli ve yetmişli yıllar arasında bir sosyal e, devlet, yani sosyal refah devleti e, kapitalizm tarafından kurumsallaştırılıyor. E, böyle olunca da e, nasıl söylemek gerekir? E, mavi yakalı, beyaz yakalı dediğimiz bu kavramsallaştırma henüz oluşmamış oluyor. Ama seksen sonrası dönemde, yani Fordist dönemden post-Fordist döneme bir geçiş yaşıyoruz. Sanayi sonrası toplumdan bilgi sonrası topluma geçiyor, geçiş yaşıyoruz. Kaldı ki bugün dijital topluma geçiş yaşadığımız söyleniyor ve yaşadığımız e, sancılar aslında bu değişim sancıları olarak da okunabilir. E, bu açıdan e, iş piyasası, meslekler, e, toplumsal kabuller, toplumsal yaşayış biçimleri hepsi dönüşüyor. Hem Türkiye'de hem dünyada e, ve artık e, dünya ulus devletlerin içe kapalı olduğu, ithal ikameci sistemlerle yönetilen e, dışa kapalı e, adacıklardan çok daha geçirgen, daha küresel, e, insanların e, giriş, her yerde girişimcilik yapabileceği, bir yere dönüşüyor ve böyle olunca tabii ki beyin göçleri de bunun, beyin göçlerinde bundan ayrı okumak mümkün değil. Örneğin Almanya'ya yapılan işçi, işçi göçleri, hani Avrupa'da İkinci Dünya Savaşı sonrası ihtiyaç duyulan insan kaynağını gidermek üzere gerek Türkiye'den gerek dünyanın farklı yerlerinden birçok insan e, e, göç etmişti. Ama bugün e, baktığınızda profil değişmiş durumda. Bugün e, sermayesini eğitime yatıran orta sınıftan aile, orta sınıftan e, kendini yetiştirmiş çocukların e, yurt dışında gelecek kurmak üzere gittiğini görüyoruz. yetmişlerde ise bu hani mavi yakalı eğitimsiz e, kitleler için söz konusuydu. Hani böyle bir ikili kavramsallaştırma yapmak istemiyorum asla ama hani bunu size ifade edebilmek açısından kullanıyorum. E, bugün yaşadığımız değişim içinde de hani e, benim mülakat yaptığım arkadaşlar e, yani beyin göçüne iten nedenler, beyin göçün hani Türkiye'de beyin göçü gerçekleştirme potansiyelinizi arttıran şeyler nedir diye sorduğumda e, sosyal anlamda hani kendilerine daha iyi bir gelecek kurmak, yani bir emeklilik hayalini bile öngöremediklerini, yani yaşamlarını kuramadıklarını, e, yani evlilik yaşı yükseldi, işte gençler iş beğenmiyor tarzı muhabbetler. Aslında e, bunları bile bu konuştuğumuz şeyden ayrı okuyamayız. İnsanlar kendilerine gelecek kuramadıkları, kendilerini değersiz hissettikleri yerlerde başka alternatiflere yönelebiliyorlar. Bu e, kimi zaman sosyopolitik nedenlerden olabiliyor, kimi zaman kimlikle alakalı mevzularda hani kendilerini rahat hissetmediklerini ya da düşünce özgürlüğü noktasında e, bilimsel anlamda e, kendilerini ifade edemediklerini, değer görmediklerini, e, bu anlamda başka bir ülkede gelecek kurmayı istemesek de e, mecburuz dediler. Ve e, sadece iki kişi gitmeyi düşünmüyorum demişti. Hani o da e, şöyle sordum, hani eğer gitmeyi düşünürseniz de nasıl bir yol çizmek istersiniz diye. Hani kimisi burslarla, e, kimisi de hani çalışıp e, bir şekilde e, gitmeyi düşündüğünü söyledi. Daha sonrasında e, gitmeyi düşünmüyorum diyen arkadaşımla tekrar konuştuğumda ise yakın zamanda o da artık gerçekten gitmeyi düşünüyorum demişti. E, yani on kişiyle mülakat yaptım. sekizi gitmek istiyorum dedi. Sonra bu dokuza çıktı. Hani <laughs> benim örneklemim açısından e, durum bu. Rakamlara baktığımızda da iki bin on dokuz yılı içinde gerçekten e, göç eden kitlenin yirmi beş yirmi dokuz yaş aralığında olduğunu görüyoruz. En yüksek yaş, e, payda içinde en yüksek yaş aralığı bu. Ondan sonra da otuz kırk yaş bandı göç eden e, insanlar içerisinde. E, bu noktada şunu söylemek istiyorum. E, beyin göçünün en temel nedenlerinden biri işsizlik. Bunu anlayabilmek için de e, az önce bahsettiğim e, Soğuk Savaş sonrası dönemde değişen dünya şartlarına ve bunun Türkiye'ye yansımalarına bakıyoruz. E, neoliberal döneme eklemlenme süreci yirmi dört Ocak kararlarıyla birlikte artık Türkiye'de e, daha görünür hale geliyor. Bu ne demek oluyor? Hani devletin e, sınıflar arasındaki hakemlikten bir ölçüde çekilmesi durumuyla e, sosyal refah devletinin e, kendini daha neoliberal bir yere e, konumlandırmasıyla birlikte e, memurlar artık e, yatırımlar önündeki bir set olarak görülüyor. Yani e, buna özelleştirmeler, kamu iktisadi teşekküllerinin lağvedilmesi eşlik ediyor. E, böyle olunca da işsizlik olgusu daha da belirgin hale geliyor. E, hatta e, kullan, kullanat işçiler diye bir tabiri vardır David Harvey'in. E, bu noktada insanların artık e, bir sendikaya üye olmak ya da girdiği işten emekli olmak gibi hayali ol, şöyle dursun. Artık yıllık sözleşmelerle işe girdiği, bu noktada e, emeğinin bir ölçüde değersizleştirildiği, e, herhangi bir öngörüde bulunamadığı, sadece yaşamsal ihtiyaçlarını gerçekleştirebildiği bir çalışma düzenine e, itildiğini görüyoruz. E, bunun yaratmış olduğu rahatsızlıklar var. E, orta sınıflar üzerinde okumak gerekirse e, bu kendini en çok beyin göçü olgusuyla belli ediyor. Çünkü sermayesini e, eğitime yatırıyor orta sınıf ve artık diploma almış olsa bile bunun karşılığını göremiyor. Yani e, artık öyle bir durum ki aldığınız diplomanın üstüne bir ömür boyu bir şeyler koymak zorundasınız. Dil bilseniz de, bilgisayar bilseniz de her an, her zaman bir eksiğiniz çıkabiliyor. Yani örneğin size proje yönetmediniz diyebiliyorlar. Yani hayat boyu kendini geliştirme söylemi içinde iş piyasası e, artık bireyden kendini bir yerde e, tırnak içinde pazarlamasını bekliyor. Yani e, böylesine bir döngü içinde artık e, çıkış bulamayan insanlar işsizliği çok acı şekilde deneyimliyorlar. E, Kezban Çelik işsizliği deneyimleyen kesimleri inceliyor. Yani yoksul, yoksul kesimler, orta sınıf kesimler. E, bu noktada yoksulların başının çaresine bakmak için zaten hayat boyu bir uğraş içine girdiğini ama orta sınıfların bunu çok psikolojik bir travma olarak deneyimlediğini, kendilerini zihinsel süreçlerden geçirerek ehlileştirdiğini ama e, artık o arayış içinde çıkış bulamadıklarında da bir can simidi olarak, bir alternatif olarak beyin göçüne yöneldiklerini söylüyor. E, bu açıdan dikkat çekici bir durum. E, Coser mesela, pardon Coser değil, e, Robert Castel şöyle bir tanımlamada bulunuyor. E, orta sınıflar, hani on sekizinci yüzyıl aydınları artık kendi zümrelerinin aydın dememek lazım gerçi. Yani on sekizinci yüzyıldaki orta, bir saniye. Heh. Kendi zümresinin insanı olamamanın sancısını çekiyor orta sınıf. Yani orta sınıf konum kaybediyor ve bunu en can alıcı şekilde eğitimde görüyoruz. Ee, en temel gitme nedenlerinden biri de aslında şöyle kavramsallaştırayım. Ee, siyasi belirsizlik, ekonomik darboğaz, eğitim politikalarının e, belli bir sistematik halinde ilerlemiyor oluşu, fırsat eşitsizliği, yani Bir arkadaş şundan bahsetmişti mesela, hemşirelik isteyen, hemşire olan ve mühendis olan bir arkadaşı aynı sınava sokuyorsunuz. Yani ALES'ten bahsediyor. Yani e, insanların yetenekleri, becerileri, eğilimleri farklı ama onları sokmuş olduğunuz sınavlar aynı. Yani ve potansiyeline göre e, değerlendirilmemenin e, bir ölçüden sonra değersiz hissetmeye evrildiğini ve değersiz edilen yerde de e, artık çıkış olarak gitmenin e, belirdiğini görüyoruz. Yani alt nedenleriyle okumaya çalıştığımda aldığım cevaplar bu oldu. Ve e, maalesef evet, yani en çok duyduğum kelime bu ikisi oldu. Maalesef evet, gitmek durumundayım. E, bu açıdan Bourdieu'nun bir sözü vardır. E, işsizlik özelinde diyor, hani işsizlik insanları bireyselleştirir, yalıtır ve herkes artık kendi başının çaresine bakmak üzere e, bireysel arayışlara yönelir. E, artık neoliberalizmin de gerçekten Bauman'ın deyişiyle insanları bireycileştirdiği bir dönemde e, ben ikisini bir araya getirerek böyle bir kanıya vardım. Ve e, bu noktada Louis Wacquant da artık e, yirmi birinci yüzyılın proletaryası olan prekaryanın bu bireycileşme yüzünden e, proletaryaya nazaran kitlesel kolektif bir kitle olamadığını, aksine içinde heterojen bir araya gelemeyen, aynı sorunları yaşasa da bunu ortak bir zeminde bir kelime dağarcığıyla bile ifade edemeyen, bir örgütlenme, yeni bir örgütlenme tarzı geliştiremeyen, bu açıdan da hani bir toplumsal sonuç üretemeyecek e, bir sınıf olduğunu söylüyor. Prekarya, yani prekaryanın bu olduğunu söylüyor. E, yani yeni kapitalizmin tezahürü olarak da okunabilir. Kaldı ki e, şu var, e, Avrupa'daki gençler bile Amerika'ya beyin göçü veriyor şu anda. Kaldı ki e, Bedri Rahmi'nin deyişiyle treni kaçırmış bir milletin çocuğu olan e, bizler, geri gelişmekte olan diğer ülkedeki diğer insanlar ya da e, geri bırakılmış ulusların evlatları bir şekilde e, yetenekleri, becerileri ölçüsünde kendilerini ifade edebildikleri uluslararası kurumlara yöneliyorlar. Bunu sadece fiziken yapmaktan bahsetmiyorum. Yani bulunduğunuz yerde sanal beyin göçü diye bir şey var. Hani coğrafi olarak yer değiştirmiyorsunuz ama siz kendi ülkenizde kalarak da e, zihin gücünüzü uluslararası bir şirkete, hani uluslararası bir şirkette çalışarak da aslında bir beyin göçü gerçekleştirmiş olabiliyorsunuz. Yani artık e, kaldı ki resmi verilerle okunan beyin göçü oranından daha fazla bu sanal beyin göçü. Çünkü bunu tespit etmek de öyle kolay bir şey değil. E, hele pandemiyle birlikte hani online ilerliyorken her şey, hani bilgisayar üstünden de aslında birçok şey yürüyebildiğini, yürü-, yürütülebildiğini görüyoruz. E, Wallerstein'ın e, dünya sistemleri kuramı ve geri kalmışlık paradigması belki gelişmekte olan ülkeler ve gelişmiş ülkeler ayrımını okumak için elverişli olabilir ama e, sadece bu ülke kavramsallaştırmaya sıkılı, e, sıkışıp kalmadan diğer çoklu nedenleri de göz ardı edebilmek gerekir. Yani Türkiye özelinde Türkiye'nin şartlarını bilmeden e, bir okuma yapmak da söz konusu değil. Çünkü e, her ülkenin kendine ait bir gerçekliği vardır. Hani benim çalışmam hem uluslararası ölçekteki boyutu hem e, Türkiye'nin kendi içindeki şartlarını görebilmeyi amaçladı. E, bunun gayesindeydi. E, şu anlık söylemek istediklerim bunlar. Umarım e, notlarımı <laughs> unutmamışımdır. Yani e, sunuma hazırlandığım, e, size söylemek istediğim içerikler bu şekilde. Eğer sizin sorularınız varsa açarak devam edebiliriz.
Şöyle bir şey soracağım ben hocam, müsaade edersen.
Tabii ki.
Ee, hani bilgisayar ağları gelişti. Dedik ki e, mesela Türkiye'deyim ama atıyorum buradan e, mesela Google için ya da Amazon için çalışıyor olabilirim. Bu be- beyin göçü. Yani bu şey değil mi?
Hı hı.
Yani nerede değil, yani ne ve kimin için çalıştığımızla da alakalı bir durum sanki beyin göçü. Böyle dersek doğru olur mu? Yani doğru bir tespit olur mu?
Kesinlikle öyle. Yani artık tek bir tek bir alternatifiniz yok.
Değil mi?
Hani sadece ülkede, özelde ya da kamuda işe girmek değil. Özgürsünüz seçiminizde. Bunu yaptığınız anda da aslında e, buna ister beyin göçü deyin, ister bir seçim gerçekleştirmiş oluyorsunuz.
Bir sorun daha var. Orta sınıf konumu kaybediyor dediniz de biraz açmanız mümkün mü?
Tabii. Tabii ki yani tüketim alışkanlıklarına çok yansıyor açıkçası. Hani e, iki üç yıl önce ya da en basitinden iki üç ay önce hiç düşünmeden e, alabildiğimiz şeyleri diyeyim. En, yani günlük kullanım açısından hepimize daha iyi ifade edebilmek adına söylüyorum. Hani bugün iki üç kere düşünmek durumundasınız. Örneğin bir teknolojik alet almanız gerekiyor. Eğitiminize yatırım yapacaksınız. Ya da bir dil öğrenmek istiyorsunuz. Bir beceri edinmek istiyorsunuz. Bir yazılım öğrenmek istiyorsunuz. Hani bunun giderebilmek, e, yani tekrar eğitime yatırım yapabilmek artık çok daha külfetli bir hal almaya başladı ve artık aldığınız eğitimin de bir sonuç vermediğini görmek artık süreci böyle iyice çıkmaza vurdu. E, ben böyle okuyorum yani bu şekilde.
Hocam yani buradan hareketle şunu dersem yani bilmiyorum. Hani bir yeni orta sınıftan zaten bahsediyoruz. Yani, ya acaba yeni yeni bir orta sınıf mı ortaya çıkıyor?
Hı hı.
Yani yeni bir küreselleşme mi bu?
E, siz böyle deyince aklıma şu geldi. E, İşin Sonu adlı bir kitap var Rifkin'in. Orada şöyle diyor. Artık o demin dediğim seksen sonrası neoliberalleşen dönemle birlikte e, kum torbası, sıcak kum, pardon, sıcak hava balonu toplumundan kum saati toplumuna geçiyoruz. Sıcak hava balonu şişkin orta sınıf demek. E, artık o refah devletinin e, bir ölçüde hani Soğuk Savaş bittikten sonra lağvedilmesi, zaten Coser'in deyişiyle o refah devleti emniyet subabıydı hocam. Hani komünizm tehdidine karşı işte e, kapitalistlerin emekçi sınıfların direnci altında e, ne diyeyim, geçici bir süreliğine verdiği bir şey gibi düşünün. Hani e, işçilere yani ne diyeyim, sol safta katılmasın diye verilmiş bir tırnak içinde ağızlarına çalınmış bir parmak bal gibi de düşünebilirsiniz.
Tamam.
Çünkü geçici hı hı, tampon işte Coser bunu emniyet subabı diyor mesela.
Tampon gibi.
Hani patlamayı önleyen bir önlem olarak görüyor.
Evet.
Sonra işte bu seksen sonrası refah devlet modelinden işte Keynesyen modelden vazgeçilerek e, küresel küreselleşme mottosuyla hareket edilmeye başlandığında artık işte orta sınıf kaybı o zaman ortaya çıkıyor. Sıcak hava balonu patlıyor. E, orta sınıflar artık bir şekilde hani eriyor e, diyeyim. Hani Marx'ın dediği üzere artık sadece proleterler ve ultra zenginler kalıyor. E, kendini mesela hani bugün en basitinden e, bir insan bir kafeye gidip neden işte bir çaya, kahveye kırk lira, otuz lira verir? İşte kendini aslında diğerlerinden yalıtabilmek için e, bir yerde hani psikolojik bir tepki mi diyelim? Bir de bunu paylaşma olgusu, o da ayrı bir boyut da. Hani e, bu bir sancı yani. Kendini hep böyle bir gösteri, gösterme durumunda, ispatlama durumunda. Ben varım aslında, ben buradayım, ben de gezebiliyorum, ben de tüketebiliyorum. Hani bu sancının yansımaları aslında biraz ben böyle görüyorum. Hani biraz sert oluyor ama açık söylemek gerekirse.
Yok hocam yani ben şöyle bir şey yaşamıştım. Ee, arkadaşlar tatil muhabbeti yapıyorduk bundan iki üç ay kadar önce. Ee, yanılmıyorsam Muğla'da villalara baktık. Ee, arkadaşım şey dedi. Yani dedi şu an dedi gidemeyeceğiz ama dedi. İlla ki dedi hani gidecek olanlar vardır gibisinden bir şey söyledi.
Hı hı.
Ya ben ne dedim oğlum dedim yani bunun sebebi belli. Senin gibiler gelmesin diye oraya o parayı verenler var.
Hı hı.
Hani onu, o- oralar o yüzden o kadar pahalı yani.
Hı. Yalıtmak için.
Yalıtmak için adam kendini yalıtıyor. Doğrudur.
Evet, aslında eğitim de öyle.
Yani sert değil yani tam nokta hani.
Şimdi konu konuyu açıyor. Mesela eğitim de aslında üst ve orta sınıfların kendini yalıtmak için uyguladığı bir
Doğru.
Çok çok özür dilerim.
stratejidir. Yani e, süre bitiyor değil mi?
E, Rahime Hocam, evet. E, Rozerin Hocam da söz istedi fakat e, kısıtlı bir zaman dilimimiz olduğundan dolayı isterseniz bir beş dakikalık ara verelim.
Tamam.
E, benim saatim şu an yirmi beş geçiyor, otuz geçe.
Tamam. O zaman otuz geçe yirmi bir otuzda tekrar başlıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Evet, e, görüşmek üzere.
E, hepinizi bekliyoruz. Devam edelim. Yani konuyu karşılıklı olarak konuşalım istiyorum.
Özellikle Rozerin Hocam'ın sorusu var. Ben onu özellikle bekliyorum. <laughs> E, öyleyse otuz geçe görüşmek üzere.
Tamamdır hocam.
Tamamdır.
otuzda görüşelim inşallah.